Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte RECHERİX kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ananı o göz de öyle. Akıllı çay bardağı oynayacağız arkadaşlar. Ben bu oyunu çok küçükken oynuyordum. Neyse, başlayalım diyorum. Başladım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Ha tamam. Aklımızdan bir nesne tutacağız. Ne tutalım? Bir nesne. Tamam. Tuvalet olsun hadi. Klozet tuvaleti. Hayır. Hayır. Büyük koy mikrodalga fırının emin değilim ya, ne bileyim. Emin değilim. Emin değilim. Bir şey içine bir şey konulur mu? Bok. <laughs> Yanmadan katlanır. Hayır. Şey genellikle metalden mi? Emin değilim galiba. Haha. Yok ya. Oğlum ne alaka? Yok tuvalette. Yok. Yok. Oğlum hediye olarak niye klozet?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
P, S, P. Emin değilim. Etmez. Hayır. Evet. Evet. Yok. Evet. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hadi lan tuvalet, tuvalet, klozet tuvaleti. Kolonya. Allah senin belanı versin. Klozet, klozet.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Abi zor. Abi ben zor zor mu?
Bana bir şans daha versene.
Kolonya ne alaka?
Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
O gözlere bak oğlum. Neyse tekrar oynuyoruz hadi.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Bardak.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Tamam, bardak yap. Tamam tamam sus.
Böyle
Sus bardak. Evet. Evet. Ama içile bile. Yok. Suyla yıkanır. Evet. Yo.
Yok. Ya ne alaka? Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığarmış.
Bildim galiba. Den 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 den.
Emin değilim. Camdan yapılmış yok. Yok. Evet.
Ya sen
Yok. Evet, su konulur. Evet. Evet. Yok. Yok. Hadi lan, hadi lan, hadi bardak, bardak hadi.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hadi bak. Akıllısın. Abi ne alaka ya? Bardak, bardak. Bu da her şeyi yanlış biliyor ama böyle olmaz ki. Bardak.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene.
Bilmiyorum abi, hadi tekrar oynuyoruz.
Bak bu sefer bileceğim. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne oldu?
Tamam abi, tamam abi, tamam abi. Tüm büyüklük olarak şimdi ne tutalım aklımızdan? Dur. Televizyon.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Kes lan. Tıraya bak. Hadi arkada televizyon mu? Tamam, televizyon. Oğlum mutfakta televizyon olmaz, hayır. Emin değilim, kaldırabilirler. Oğlum televizyonun içine ne? Ah. Evet, beyaz rengi de var. Evet. Yok. Suyla yıkanır mı lan? Ne alaka televizyon? Evet. Televizyon camdan yapılmış. Emin değilim ya. Yok. Evet. Televizyon duvara asılmıyor mu? Biz asıyorduk eskiden. Oğlum cebimde televizyon mu taşıyacağım? <laughs> Tövbe tövbe. Bilgi gösterir mi? Evet bence. Uzun yok. Genellikle soğuk havalarda yok abi ya. Düğmesi var mı? Var oğlum, var arkasında. Şey, televizyonun düğmesi yok mu oğlum?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hadi. Saat. Ya ne alaka oğlum, bu hiçbir şey bilmiyor ya. Televizyon. Gönder. Ay.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum.
Lan zor mu soruyorsun?
Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Sen de hiç boku bilemiyorsun abi.
Şey, bana bir şans daha versene. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Ben mi yanlış yapıyorum? Hadi bakayım.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Sağ ol abi, sağ ol. Kumanda. Evet. Hayır. Cebimde taşıyabilir miyim kumandayı? Cebimde böyle.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Şöyle taşıyamam, yok. Kırılmadan, oğlum kırılan bir şey değil ki kumanda kırıl yok, kırılır da katlanabilir şey değil. Yok, kumandanın sapı. Yok ya. Evet. Çalışma masasında yok. Yok. Evet. Hayır. Deli. O kumandanın deliği yok ki. Yok. Kapağı var var. Pil, elektrik. Emin değilim ya. Yok. Düğmesi. Onun zaten kumandada bir sürü düğme gibi bir şey var ya.
Bildim galiba.
Düğme.
Den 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 den. Heyecan müziği yaptım.
Emin değilim. Tamam, mahalle marketinden ya da. Oğlum mahalle marketinde kumanda mı satılır?
Ha tamam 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 tamam.
Oğlum ne biçim? Oğlum ne dört ayağı ya abi, bu hayvan değil ya.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle.
Evet. Yok. Emin değilim. Hayır. Taşımak için.
Dur bakayım biraz
Bilmiyorum ya. Hareket eder mi bu şey? Hayır. Ne alaka lan?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Salıncak, oyun konsolu. Bilemedin. Kumanda.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Ay anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok basit.
Abi yok sana bir şans ya. Ben videoyu kapatıyorum abi. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz. Kanala abone olmayı ve like atmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bay bay.